Çok güzel bir kek yapacağız bugün birlikte. Matchalı kek yapıyoruz. Matcha biliyorsunuz yeşil çay yapraklarının kurutulmuş toz hali. Normal yeşil çaya oranla böyle kırk katı daha antioksidan diyebiliyorum. Bunu böyle içeceklerini yapabilirsiniz, lattesini yapabilirsiniz. Atıyorum kreplerinize, pankeklerinize koyabilirsiniz. Bugün de kekini yapacağız. Üzerine de krem peynirli nefis bir krema hazırlayacağız. Böyle farklı kek tarifi arıyorsanız, bir de yumuşacık olsun diyorsanız o zaman e, doğru adrestesiniz. Şimdi ilk önce yumurta ve şekeri çırparak işe başlıyoruz. İki tane yumurta oda sıcaklığında olursa her zaman daha iyi sonuç verir. Kek yaparken mutlaka ve mutlaka aklınızda olsun. Yarım bardak kadar esmer şeker kullanıyorum. İsterseniz yerine toz şeker de kullanabilirsiniz. Ben esmer şekeri biraz daha yakıştırıyorum. Hemen onu da alalım. Şimdi bu ikiliyi yaklaşık iki dakika boyunca çırpıyorum. Yumurta ve şeker tamam. Şimdi içine süt ilave edeceğim. Yarım bardak kadar süt. Sadece buna şöyle bir şey yaptım. İçine bir çay kaşığı kadar limon suyu sıktım. Bu sayede ne oldu? Sütü kestirmiş oldum. Biraz asit katmış oldum işin içine. Bu sayede de kekim çok daha yumuşak olacak. Yani yarım bardak süte bir çay kaşığı limon suyu ekliyoruz. on dakika bekliyoruz. Ondan sonra kullanıyoruz. Şimdi bunu da ekliyorum. Bir yandan da çırpıyorum. Süt de karıştıktan sonra yarım su bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve son sıvı malzemeler bir fıs vanilya özütü, yine yarım bardak sıcak su. Sıra geldi kuru malzemelere. Unun içine bir çay kaşığı kadar karbonat ekliyorum. Bir paket hamur kabartma tozu, iki yemek kaşığı kadar matcha tozu. Bunu marketlerde, süpermarketlerde bulabilirsiniz. Biraz tuz ekliyorum. Burayı güzelce bir karıştırdım. Biraz da böyle çatalla eziyorum ki matcha tozu ara ara topaklanabiliyor. Onu da açmış olayım. Şimdi Hindistan cevizi çok yakışıyor bu keke. O sebeple iki yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi ekledim. Şimdi bir yandan düşük devirde çırparak yavaş yavaş kuru malzemeleri, sıvı malzemeleri ilave ediyorum. Ve artık kek kalıbını alabiliriz. Kek kalıbını güzelce yağladım. Hemen harcı alalım.
Ve harika. Artık pişirebilirim. Şimdi bunu yüz altmış derecede önceden ısıttığınız fırına atıp böyle fırında bir kırk dakika kadar pişirebilirsiniz. Benim fırınım Bosch ve şöyle nefis bir özelliği var: Perfect Bake. Ben bunu olduğu gibi soğuk fırına atıyorum ve oradan o Perfect Bake özelliğinde kek bölümünü seçiyorum. Ardından e, içindeki sensörler kekin ısısına göre kek ne zaman pişecek onu kendi şekilde ayarlıyorlar ve piştiği zaman bana bir bildirim veriyor kekiniz pişti diye. Eğer mutfağa yeniyseniz, E, risk almaktan hoşlanmıyorsanız, böyle pratik bir şekilde keklerinizi, pizzalarınızı, ekmeklerinizi farklı farklı programları seçebiliyorsunuz. Pişirmek istiyorsanız o zaman sizlere de öneririm. Çok kek pişirdim bu fırında. Hepsinde de böyle mükemmel sonuç aldım. Yani tam kıvamda piştiği zaman bana haber verdi. Şimdi atıyorum. Şimdi bu keke nefis bir krema da yapalım. Böyle krem peynirli kremaları çok sevdiğimi bilirsiniz. Beyaz renkte ve tuzsuz olması çok önemli. Çok pratik bir krema tarifi bu ama ben bayılıyorum. Havuçlu keke falan da çok güzel oluyor. Bu maçalı keke de çok yakışıyor. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar, üç dolu yemek kaşığı krem peynirini aldım. Biraz parlaklık vermesi için bir yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı ekliyorum. Oda sıcaklığında olması önemli ki iyice karışsın. İsterseniz eklemeseniz de olur ama daha güzel oluyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekledim. Aslında balla tatlandıracağım bunu. Pudra şekeriyle biraz desteklemiş oldum. Ve de iki yemek kaşığı kadar bal. Şimdi burayı çırpıyorum. Ve tamamız. Şimdi kek pişsin. Fırından alacağım. Ondan sonra biraz ılıması için bekleyeceğim. Sonrasında bu kremayla süsleyeceğiz ve böyle nefis çay saatlerinde yapabileceğiniz nefis kekimiz hazır olacak. Ve kek pişti. Yaklaşık bu Perfect Bake özelliğiyle yaklaşık böyle pişmesi bir saat sürdü. Fırından aldıktan sonra bir on on beş dakika kadar bekledim ki ılınsın, artık çevirebiliriz. Ne kadar güzel piştiğini de size göstermek istiyorum. Şöyle hop. Ta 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 tam. Böyle de çevirelim. Şimdi üzerine hazırladığımız ve benim bayıldığım krem peynirli krema. Bu böyle çok şekerli bir kek olmuyor. Eğer şekeri seviyorsanız, şekere düşkünseniz arttırabilirsiniz. Bunu da böyle oturtalım. Bol kremalı, bol kremalı. Kendime biraz torpil geçmiş oldum. Kekin içi de inanılmaz pişti. Yani tam bir mükemmel pişme derecesinde şu an. Hala hafif nemli ve muram, muram değil, buram buram matcha kokuyor. Şimdi tadına bakacağım. Biraz şey gibi gözüküyor değil mi? Havuçlu kek gibi gözüküyor. Ama maçalı. Hı hı.
Eğer matcha seviyorsanız, böyle farklı lezzetler seviyorsanız o zaman mutlaka deneyin. Böyle çok geriden geriden bir Hindistan cevizinin dokusu ve aroması hissediliyor. Ama dediğim gibi ön planda olan matcha. Ee, kıvamı çok yumuşak, dokusu çok güzel. Yanına güzel bir Earl Grey ile. Her zaman söylüyorum, en güzel evde, çay keyfinin de en güzel evde. Bu tarifi mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın. Tata.